Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir yemek tarifiyle geldim sizlere. Patlıcan ve köftenin muhteşem bir uyumu var sizin de bildiğiniz gibi. İşte bu iki ayrı lezzeti bir araya getirip farklı bir şekilde sizlere sunuyorum. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Evet, ilk olarak patlıcanları közlemekle işe başlayacağım. Baş kısmını görmüş olduğunuz şekilde temizledim. Tepsime yerleştirdim ve önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında, e, közlenmesi için bırakıyorum. Bu tarifin en güzel yanı ise patlıcanları hiçbir şekilde kızartmıyor olmamız. Yani oldukça da hafif bir yemeğimiz olmuş olacak. Patlıcanları beklerken köftemizi hazırlayalım. Şimdi elimde beş yüz gram kıyma var. Hemen üzerine bir tane rendelemiş olduğum soğanı bırakıyorum. iki yemek kaşığı dolu dolu galeta unu, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı dolu dolu karabiber ve son olarak bir yemek kaşığı suyu üzerine döküyorum ve yoğurmaya geçiyorum. Köfte harcınızı ne kadar çok yoğurursanız o kadar lezzetli köfteniz olmuş olur. Yani sadece böyle bir malzemeler karışsın da bırakayım diye kesinlikle düşünmeyin. Ben on dakika kadar yoğurdum. E, siz de bu şekilde yoğurduğunuz zaman farkını göreceksiniz. Evet, üzerini düzlüyorum. Hemen ardından streç film ile kapatıyorum. Ne kadar dinlendireceğim? Fırında pişen patlıcanlarımı alıp daha sonra soğumaya bırakacağım. Soğuyana kadar, e, köfte harcım dinlenmiş olacak. Evet, patlıcanlarım közlendi. Çok uzun sürmüyor arkadaşlar közlenmesi. İsterseniz hiç fırını kullanmadan, e, gazın üzerinde de patlıcanlarınızı közleyebilirsiniz. Kabuğunu soymak için kesinlikle acele etmeyin arkadaşlar. Bekleyin biraz soğusun. Soğuduktan sonra çok daha rahat bir şekilde, e, ayrıldığını, aynı zamanda da eliniz yanmadan bu işlemi hallettiğinizi görmüş olacaksınız. Evet, yemeğimizin ön hazırlığını yaptık. Patlıcanlarımızı közledik. Kıyma harcımızı hazırladık. Şimdi asıl işleme geçebiliriz. Evet, üzerindeki streç filmi alıyorum. Hemen ardından da, e, köftemizi parçalara ayıracağım. beş tane patlıcanım vardı. Bu nedenle, e, beşe bölüyorum. Bu işlemi ilk başta yaparsanız daha kolaylık olmuş olur ve hepsi eşit miktarda ayrılmış olur. Yemeğimizin aslında en can alıcı kısmına geldik. Şimdi hiç atlamadan sizlere anlatmaya çalışacağım. Streç filmi tahtamın üzerine serdim. Düz bir zemin olması yeterli. Masanızın üzerinde veya tezgahınızın üzerinde de yapabilirsiniz. Streç filmi serdikten sonra üzerine, e, kıyma harcımın bir tanesini alıyorum. Streç filmi kapattım ve merdane ile bakın açıyorum. Böylece hem eti sıkılaştırmış oluyorum, e, hem de ince bir zemin oluştur-, oluşturuyorum.
Eti sarmadan direkt merdane ile açmaya kalkarsanız, e, yapışır merdaneye ve sizi zorlar ya da elinizle bastırarak açmaya, e, çalışırsanız da et birleşmeyebilir. Bu nedenle en güzeli bu işlemi merdane ile yapmanız. Bakın köfte harcını oldukça ince bir şekilde yaydım. Közlemiş olduğum patlıcanı alıp bakın tam orta kısmına yerleştirdim. Ve şimdi, e, ellerimle düzeltiyorum öncelikle. Patlıcanı, e, sağdan, soldan ve alttan görmüş olduğunuz şekilde kaplıyorum. Patlıcanı kaplarken streç filmden yardım alıyorum. Böyle çok daha pratik ve düzgün olmuş oluyor. Eğer direkt elimi kullanmaya kalkarsam, yani herhangi bir yardım almadan, e, köftenizin çok rahat bir şekilde dağıldığını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi köfteyi patlıcana giydirdim. Şimdi birleşme yerlerini, e, görmüş olduğunuz şekilde parmaklarımla böyle biraz bastırarak sıkılaştırıyorum. Streç filmle tekrar kapladım. Son düzeltmeyi yaptım. Biraz daha sıkılaştırdım bu şekilde. Artık hazır hale gelmiş oldu. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Bağlantı yeri altta kalsın arkadaşlar. Tekrar göstereyim sizlere. Köftemi streç filmin arasına yerleştiriyorum. Ve parmaklarımla üzerine bastırıp şişkinliğini alıyorum. Daha sonra merdane ile oldukça ince bir şekilde yayıyorum. Ve patlıcanı tam orta kısmına yerleştiriyorum. Sap kısmı tam uçta olacak arkadaşlar. Streç film yardımı ile patlıcanın üzerine görmüş olduğunuz şekilde kaplıyorum. Hemen şunu da söyleyeyim. İsterseniz patlıcan miktarını artırabilirsiniz ama yapmanız gereken şey patlıcan miktarı arttıkça kıyma miktarını da arttırmanız. Yani bir patlıcan için yüz gram kadar kıyma yeterli gelecektir. Daha düzgün ve daha sıkı olması için tekrar filme sardım ve çok hafif bir şekilde bakın yuvarlıyorum. Evet, yapımım bu kadar kolay. Köftem de patlıcanım da bitmiş oldu. Hepsini yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine aldım. Fırına vermeden önce üzerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Hem daha parlak olmasını hem de güzelce kızarmasını sağlayacak bu yapmış olduğumuz işlem.
Burada yaklaşık olarak bir bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım. Evet, artık fırına veriyorum. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz doksan iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim.
Yaklaşık olarak on beş yirmi dakikada kızarıyor ama tabii ki fırından fırına değişebilir. Lütfen bu nedenle kontrollü bir şekilde pişirin. Ve köfte mantolu patlıcan yemeğim hazır. Hem köz kokusu hem de köftenin kokusu tüm evi öyle bir sardı ki muhteşem bir lezzet. İnşallah denediğiniz zaman bunu sizler de göreceksiniz. Dikkat ederseniz hiçbir şekilde köftemiz dağılmadı. Bu da iyi yoğrulmasıyla alakalı arkadaşlar. Ve hemen sunuma geçiyorum. İşte üzerine biraz ben domates sosu gezdireceğim. Gezdirmeyebilirsiniz eğer elinizin altında yoksa. Ama güzel bir lezzet veriyor o da. Aynı zamanda sunumda da oldukça şık duruyor görsel olarak. Bu tarif nereye ait diye böyle araştırırken bazı yerlerde Adıyaman köftesi diye geçiyor. Ama oraya mı ait tam olarak bilmiyorum. Eğer varsa bileniniz bilgilendirirse çok sevinirim. Közlenmiş patlıcan biliyorsunuz ki zaten başlı başına enfes bir yemek. Özellikle de e, köfteyle birleştiği zaman kebap tadında çok daha lezzetli olmuş oldu. Elimizdeki malzemelerle eğer farklı bir şeyler hazırlamak istiyorsak bu tarif tam size göre. Evet, hemen kesip içini de sizlere gösterelim. Şahane görünüyor arkadaşlar. İçeride patlıcan, üzerinde köftesi hem de kebap tadında. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Eğer tarifimi denerseniz, fotoğraflama imkanınız olursa Instagram hesabımdan paylaştığınız zaman ben de sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir de e, yaptıktan sonra ufak da olsa bir yorum yazarsanız yapacak olan arkadaşlar için de kolaylık olmuş olur. Hani beğenmiş olsanız da beğenmemiş olsanız da veya yaptım ama e, şunu yaparken burada bu da olsaydı dediğiniz bir e, nokta varsa muhakkak yorum kısmına yazın derim sizlere. Hem benim için hem de yapacak olanlar için de bilgilendirici olmuş olur. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.